Şimdi birazcık Tuğrul Cankurt'un eşini dinleyelim. Seviye Cankurt'u. Öncesinde biraz bilgi verelim Tuğrul Cankurt'la ilgili. Yaklaşık 4 yıl öncesinde Tuğrul Cankurt bir trafik kazası geçirdi. İşte ondan sonra hayatı tamamen değişti. Artık bir omurilik felçlisi ve hayatını böyle idame ettirmeye çalışıyor. Ve isteği de ötanazi. Ötanazi için Hollanda'ya bile başvurmuş durumdalar. Son bilgileri, neden böyle bir karar aldığını Tuğrul Cankurt'un, emekli öğretmenin neden böyle bir karara vardığını eşiyle konuşacağız. Seviye Cankurt, beni duyabiliyor musunuz?
Evet, duyuyorum.
Hemen size soralım efendim. Eşiniz neden böyle bir karar aldı?
Buyurun.
Neden ötanazi istiyor? Koşulları neler?
Evet, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Alo.
Biz teşekkür ederiz. Duyuyoruz biz sizi efendim ve biz de teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Tamam.
Buyurun.
Sağ olun. Şimdi bir omurilik felçlisinin yaşadıklarını anlamak için bir rehabilitasyon merkezinde bulunmanız gerekir. Ya da bir omurilik felçlisiyle birkaç gün yaşamanız gerekir. Ama böyle bir imkan olmayan için ben birazcık anlatmak istiyorum. Şimdi eşimin boynu kırıldığı için boynundan aşağısını kullanamıyor. Boynundan aşağısını kullanamayan bir insan yaşaması için gereken her şey için bir başkasına muhtaç. Dolayısıyla bunun tabii ötanazi istemekle ilgili olarak birkaç boyutu var. Örneğin devletle boyutu var. Örneğin kendisi kendi içinde yaşadıklarıyla, örneğin çevresiyle olan boyutları var. Ben sırasıyla biraz kısaca bahsetmek istiyorum. Devletle olan boyutu. Bir omurilik felçlisinin yaşaması için evde özel bir dizayn gerekir. Artık kullandığı bütün cihazların, malzemelerin devlet tarafından ücretsiz karşılanması gerekir. Eşim 25 yıl bu ülkede öğretmen olarak hizmet etti. Ama bugün sağlam insanın evine kömür götüren devletimiz, suyu olmayan dağdaki köye çamaşır makinesi hediye eden devletimiz, sonda paralarını öderken cimri davranıyor bize. Ya da daha kaliteli, daha kullanışlı sondayı ödemiyor, daha kalitesini ödüyor ve bunu ödemek için de bizi aylarca bekletiyor. Anlatabiliyor muyum?
Çok iyi anlıyoruz efendim, çok iyi anlıyoruz.
Veya ilaç, örneğin bir omurilik felçlisinin evine sondasını, ilacını götüremez mi bu devlet? Götürebilir değil mi? Tabii ülkemizde 100 bini aşkın omurilik felçlisi var. Bunların hepsinin boynundan aşağısı tutmuyor değil. Bir kısmı belinden aşağısı. O insanlar için yaşam biraz daha çekilir halde. Ama eşim için, eşim gibi olanlar için, boynundan aşağısını kullanamayanlar için yaşam gerçekten çekilmez durumda.
Peki yaşam çekilmez diyorsunuz efendim.
Devletin,
Eşiniz ötanazi isteğini ilk ne zaman dile getirdi ve sizinle nasıl paylaştı?
eşim,
Siz ne hissettiniz?
evet, Eşim ilk ötanazi isteğini kendisinin bu durumunu fark ettiği zaman kazadan 2 ay sonra dile getirdi. Ama ben hep bu isteğini öteledim. Çünkü bir şeylerin geri döneceğini umut ettik. Bir şeyleri geri kazanabiliriz diye düşündük. Ama bu süreç içerisinde hiçbir iyileşme olmadı. Bir elini bile kullanır halde değil. Öyle olunca da geçen yıl tekrar istemeye başladı. Bunu tabii siz de biliyorsunuz, basın yoluyla işte birçok insan duydu ama devletimizden hiç kimse duymuyor. O da ayrı bir konu. Kendisiyle olan bölümüne gelince niçin ötanazi istiyor? Yaşamının her alanında üretken olan, hiçbir şeyde başkasına bağımlı olmayan bir insanın bir gecede her şeyiyle başkasına bağımlı olması, içeceği bir yudum su için, işte akan bir damla gözyaşını silmek için hep başkasına muhtaç olmak, günlük bakımının her anlamda temizliği, yani bunu tek tek, tek saymama gerek yok.
Evet.
Her anlamda başkasına muhtaç olunca böyle yaşamaktansa ölmeyi tercih ediyor. Tabii birçok insan anlayamıyor. Kardeşim iç bir kutu ilaç intihar et diyen bile oldu bizim bu olayı duyduktan sonra ama ellerini tutamayan bir insan, ayağa kalkamayan bir insan, sadece boynundan yukarısını kullanabilen bir insan nasıl intihar edebilir ki? Yani mutlaka bir başkasının onun ölümüne yardım etmesi gerekiyor. Eşim bunu benden defalarca istedi ama ben şiddetle karşı çıktım. İnsan bir sevdiği birisinin ölümüne yardımcı olamıyor. Bir ikincisi bunun hukuki anlamda da tabii cezası var.
Evet. Peki efendim, sizin Hollanda'da başvuruda bulunduğunuzu biliyoruz.
Eşim o yüzden de
Başka girişiminiz oldu mu? Hollanda'dan gelen cevap ne?
şimdi Hollanda'dan cevap gelmedi. Türkiye'de olup biten her şeye karışan Avrupa devletleri böyle insani bir isteğe maalesef cevap vermediler. Ama biz dünyanın her yerinde yani ötanazi uygulanan birçok ülkeye başvurmayı düşünüyoruz. Bir de şey düşünüyorum ben, ötanazi yaşamsal bir hak diye düşünüyorum. Tabii ben şimdi eşim adına konuşuyorum. Eşim şu anda hastanede yattığı için kendisi isteklerini dile getiremiyor ama ileride bir programda inşallah
Elbette. Biz de isteriz efendim kendisinin ağzından iletmeyi istekleri.
eşimle de konuşma şansınız olacak. Ben eşimin bugüne kadar söylediklerini, daha önce söylediklerini ve birlikte yaşadığımızdaki duygularını anlatıyorum. Ben şeyi söylüyorum, hukuksal anlamda yasak deniyor. İşte dini anlamda günah deniyor. Efendim biz bir sınavdan geçiyoruz deniyor. Fakat ben şeyi sormak istiyorum. Orada sanırım ben şimdi dışarıda olduğum için programda kimler var bilemiyorum.
Evet.
Ama bir hukukçu vardır mutlaka.
Var.
Ben hukukçu arkadaşa ve tabii mutlaka bir tıptan bir doktorumuz da vardır. İkisine de sormak istiyorum.
Elbette var. Gencay Gürsoy var. Buyurun.
İkisine de bir soru sormak istiyorum. Anne karnında özürlü doğacağı tespit edilen fetüsü tespit edildiği zaman kürtaj yapılıyor mu? Yapılıyor yeni bir yasaya göre.
Bu
Evet efendim, siz...
devam edebilir miyim?
Buyurun, son sözlerinizi rica edelim.
Şimdi bakın, fetüsün orada seçme şansı yok.
Sorularınızın cevabı için de vaktimiz kalsın.
Karar verme şansı yok. Onun ölümüne karar verebiliyor tıptaki doktorlarımız ve anne babası.
Pekala.
Diyelim ki onu almadılar. O çocuk doğdu, büyüdü, 18 yaşına geldi. Kafası çalışıyor ama vücudu çalışmıyor. Ve diyor ki ben ölmek istiyorum. Ama o zaman da izin verilmiyor. Bu bir çifte standart değil midir?
Pekala. Şimdi sorularınızı biz soracağız buradaki uzman isimlere. <coughs> Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz Seviye Cankurt. İçinde bulunduğunuz durum zor bir durum. Size de kolaylıklar diliyoruz.